Bekleyince konuşmalar, hazırlıklar falan bayağı bir aksadı.
Ondan sonra kamudan açtıkları için gene kurula alındı.
Sorunlar vardır. <clears throat> Bu sorunların birkaçının ortadan kaldırılabilirse işlenecek suçların veya şiddetin daha da azalacağı.
Projeleri olan Kürşat Emre Çandır'a sahip çıkmasını buradan beklediğimi ifade ediyor. Yalovalı hemşehrilerimize selamlarımı sunuyorum.
Gelecek Partisi'nin Yalova'dan seçilme şansı oranla ne kadardır peki? Hani kaç belediye alma imkanı vardır?
Bizim Yalova'da Yalova ilinde adayımız var, Çiftlikköy'de adayımız var. Biz inşallah iki seçim bölgesinde de belediye başkanlığını kazanacağız diyorum. Yalova'yı önümüzdeki dönem Gelecek Partisi yerel yönetim vizyonuyla yöneteceğiz diyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi çalışmalar.
Bugün de buraya gelme amacımız aslında oydu. Salı günü 7 tane kadın.
7-8 Mart yaklaşıyor.
Belli olmaz ama ya.
8 yaklaşıyor.
Neyse yapalım. Ama bunu böyle sürekli televizyonlarda bunun gündem olması, acaba bu algıyı biraz daha, yani bu normalleştiriyor muyuz diye zaman zaman böyle bir endişeye kapılıyorum. Bilemiyorum tabii, yani evet bu çalışmalar hepsi en üst düzeyde yapılsın. Yani Avrupa'da, işte Norveç'te, İsveç'te, işte özellikle Almanya'da birçok ülkede tabii bununla ilgili çok ciddi mücadeleler var. Hatta bununla ilgili dernekler artık şey belirliyorlar. Yani kendi parlamentolarına o hakları savunacak insanlar gönderiyorlar. Yerel seçimler her şeyden önce adayların seçimi. Kürşat Emre Bey bizim orada kurucu il başkanlığımızı yaptı. Siyaset bir iddia işi ve Kürşat Emre orada Yalova'ya biz her geldiğimizde, sokağa indiğimizde sadece bizim partilerimiz değil, hangi partiye mensup olursa olsun gülümseyerek onu kucakladığını ve Yalova'da çok sevilen bir şahsiyet olduğuna bir fiil şahit olmuş biriyim. Dolayısıyla Kürşat Emre Bey elinden geleni yapacak, aynen diğer adaylar olduğu gibi. Biz Yalova'nın bir huzur kenti olduğunu biliyoruz. Sevgi dolu insanların yaşadığını biliyoruz. Kürşat Emre sanatçı kimliğiyle, insancıl yaklaşımıyla, özellikle kadına, doğaya, çevreye olan duyarlılığıyla Yalova'da bence Yalovalılara çok uyan bir yerel yönetici profili. İnşallah bu çalışmaların semeresini alacaktır ve Gelecek Partisi olarak Yalova'da en iyi sonucu alacağız. Elbette hedeflerimiz var.
Şu anda o projelerini paylaşıyor. Milletvekilleri olarak zaman zaman programlar yapılıyor. İşte biraz önce bizde İzmir, Eskişehir, Kütahya programımız var. O programın üzerinden geçmiş olduk. İnşallah demokrasimize yakışır, demokratik bir rekabet içerisinde kutuplaşmayı değil hizmeti, kutuplaşmayı değil icraatı öne çıkartan bir dönemi yaşarız. Ve 31 Mart'ta demokrasi yine bu ülkede galip gelir. Ve Yalova'da da inşallah Kürşat Emre Gelecek Partisi'nin alabileceği en iyi oyu alarak finale varır diye ümit ediyorum. Gelecek Partisi olarak biliyorsunuz mecliste şu anda Saadet Partisi ile bir grubumuz var. Biz 10 vekil, Saadet Partisi 10 vekil olarak bir grup oluşturduk. Şimdi Gelecek Partisi için yerel seçimler aday çıkarttığımız her yerde biz buralara odaklanacağız diyoruz. Bu odaklanma şu demek, Türkiye'nin her yerinde aday çıkartmadık. Ama aday çıkarttığımız yerlerde işte dün Sayın Genel Başkanımız Tekirdağ'daydı. İşte bugün Kırıkkale Keskin'de. Biraz önce onun resimlerine bakıyordum. Dolayısıyla aday çıkarttığımız her yerde alabileceğimiz en iyi oyu alma adına bir çaba, bir gayret içindeyiz. İnşallah bu gayretin sonucu partimiz için de, ülkemiz için de hayırlı olacak diye ümit ediyorum. Şimdi her yerde olmadı. Yani mesela bazı yerlerde ortak aday çıkartabildik. Bazı yerlerde bu parti meselesi, teşkilat meselesi orada farklı farklı aday profilleri ortaya çıkıyor. Sizin adayınız çıkıyor, karşı tarafta aday olmak istiyor. Demek ki oralarda uzlaşma sağlanamadı. Uzlaşma sağlanan yer sayısı da 100'ün üzerinde şu anda Saadet Partisi ile. Dolayısıyla uzlaşabildiğimiz yerlerde birlikte çıktık. Uzlaşamadığımız yerlerde herkes serbest oldu. Serbest olduğumuz yerlerde de aday çıkarttık. Hatta biz aday çıkartmadığımız yerlerde zaman zaman farklı partilerle de işbirliği yapmış olduk.
Kayınpederim Mercimek Kale. Muş Mercimek.
Sizin söylemlerinizi çok dinliyordum yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok güzel insanlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Şu yazıyı okudum.
Ne o?
Aleviler burada oturmuyor. Bunu Sivas'ta yaptılar galiba değil mi?
Maraş.
Maraş'ta.
Maraş, Maraş.
Kapılara işaretler kırmızı.
Maraş katliamı.
Maraş katliamında. Öyle, öncelikle size çok teşekkür ederim bizi burada ziyaret etmekle birlikte. Yalova'da biz iddialıyız, evet. Çok iyi bir belediye başkan adayımız var. Aynı zamanda il başkanlığımızı yaptı. Kurucu il başkanımız Kürşat Bey. Dolayısıyla hem Yalova'da hem Çiftlik'te Mehtap Hanım'la birlikte orada iddiamız sonuna kadar devam edecek. Anket sonuçlarının işin doğrusu ben bilmiyorum sizin kadar. Siz mutlaka daha iyi biliyorsunuz ama sonuçta siyaset bazen anketlerle değil halkın nabzıyla olur. Dokunabilirseniz, hayatı paylaşabilirseniz, kendinizi ifade edebilirseniz projelerle birlikte yerel yöneticilik genel seçimlere çok benzemez. Yerel yönetimlerde vatandaş kendi iradesini farklı kullanabilir. O nedenle biz de Önümüzdeki hafta ben de Yalova'da olacağım. Hem milletvekillerimiz hem genel başkan yardımcılarımızla seçimin son gününe kadar Yalova'da iddiamızı sürdüreceğiz. Ama biz orada sadece Yalova'da değil, Türkiye'nin hiçbir yerinde iki kutuba ayrılmış bir Türkiye'nin iki siyasi parti üzerinden ya da üç siyasi parti üzerinden şekillenmeyeceğini, bunu da Gelecek Partisi kadroları olarak anlatarak, kendimizi ifade ederek sonuç alacağımızı düşünenlerden birisiyim ben. O nedenle ben oradaki iki başkan adayımıza da başarılar diliyorum ve biz de sahaya geldiğimizde zaten bunu göreceğiz. Son güne kadar da dediğim gibi iddiamızı sürdüreceğiz ve olabildiğince Gelecek Partisi'nin iktidarı konusunda oradaki mücadeleyi arkadaşlarımızla beraber sürdürmeye devam edeceğiz. Ziyade güçlüyüz tabii orada ama şöyle bir şey, biz Türkiye'nin tamamında Saadet Partisi ile girmedik zaten. Belirli yerlerde ortaklaştırdık. Diğer bölgelerin birçoğunda Saadet Partisi kendi adayını, biz de kendi adayımızı çıkardık. Yani bu Cumhur İttifakı'na baktığınız zaman veya Millet İttifakı daha öncesinde bu Türkiye'nin her yerinde aynı. O nedenle bu sadece aday üzerinden ya da güç üzerinden bakmamak lazım. Biz güçlü olduğumuz yerlerle birlikte seçim alınabilir yerleri Saadet Partisi ile ortaklaştırdık. Biliyorsunuz mecliste de birlikte grup kurduk. Çok da ahenkle çalışıyoruz, birlikte çalışıyoruz, birlikte mücadele ediyoruz. Ama sonuçta itibariyle her siyasi partinin özgün bir yapısı var, bir kurumsal kimliği var. Gönül isterdik biz Türkiye'nin her yerinde Gelecek Partisi'nin adaylarıyla girelim ama biliyorsunuz yeni bir partiyiz. Türkiye'nin koşulları maalesef biraz önce söylediğim gibi kutuplaştırıldığı için zor koşullarda siyaset yapıyoruz. Bizim arkamızda baronlar yok. Bizim arkamızda para babaları yok. Devletin kamu kurumlarının imkanları yok. O nedenle biz başta Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu olmak üzere bütün kadrolarımızla 5 yıldır, 5 yıla yakındır kurduğumuz partide yüreğimizi ortaya koyarak kendi çalışmalarımızı, çoluk çocuğumuzun rızkını, herkes kendi ihtiyaçlarını cebinden karşılayarak ve partiyi de o şekilde imece usulü ayakta tutarak mücadele eden çok zor bir mücadelenin içerisinden geliyoruz ve bunu böyle devam ettireceğiz. O nedenle sonuç itibariyle Gelecek Partisi'nin iktidarını kurabilmek ve Gelecek Partisi'nin en az Türkiye'de birçok yerde belediyesinin olabileceği bir alanı yaratmak için çalışıyoruz.
Gelecek.
Tabii ittifak kurduğumuz yerlerde birlikte çalışıyoruz. Saadet Partisi'nin kadrolarıyla birlikte ama kendi adaylarımızın olduğu bölgelerde de Gelecek Partisi olarak mücadele ediyoruz. Şöyle, biz tabii Türkiye'nin tamamında seçime girmiyoruz. 81 ilin tamamında, 1300 küsur belediyenin tamamında seçime girmiş olsaydık oy oranımız netleşirdi. Ancak biraz önce söylediğim gibi Kaynaklarımız kısıtlı, insan kaynağımız kısıtlı. O nedenle olabildiğince aday çıkardığımız yerler var. Türkiye'nin tamamında da aday çıkaramadığımız için, çıkarmadığımız için ancak seçime girdiğimiz yerlerde alabileceğimiz oy oranı üzerinden hesaplayacağız. Burada şöyle bakıyoruz. Hem Saadet Partisi ile hem de Gelecek Partimizin çıkardığı adaylara mümkün olduğu kadar fazlaca belediye almak lazım. Devletin verileri de var ama devletin verilerinin ne kadar sağlıklı olduğunu son zamanlarda Türkiye'nin her bölgesinde aldığımız bilgilere göre, iddialara göre birçok yerde seçmen kaydı bulunuyor fazla.
Yok. Ama önler de arkadakiler daha rahat. Daha tek seferde iner.
Vekillerimizle de görüştük ama sizlerle görüşmek istediğimiz konular var.
Ne demek olduğu, <clears throat> pardon, bunların belirlenmesi. Son
Genç kız olduğunda anne baba çalışıyor, çok yoğun çalışıyorlar. Çocuklara genelde görevleri veriliyor. Tabii sevgi biliyorsunuz verdiğiniz kadar alıyorsunuz. Yani hep bir koşturma. Hayattaki biraz yani çoğu aileye tenzih ediyorum ama şey oldu ya, yaşam tarzı çok para kazanmakla birlikte oldu. Bunları biraz ıskaladık biz. Yani benim gözlemlediğim ancak uygulamada sıkıntımız var. Bunları da hep birlikte böyle sizler gibi duyarlı kardeşlerimizle inşallah.
Biraz önce anlatmaya çalıştığım, daha oluşturmaya çalıştığım projenin altyapısı bu zaten. Aslında anlatmaya çalıştığım şey bu. Bütün gelenek göreneklerimize göre alt da var zaten.
Ve bunu da aslında arkadaşım çok güzel bir projesiyle birlikte
Takdirle karşılıyoruz.
Tamam. Ne gerekirse.
size sunmayı istiyor.
Ne gerekirse.
Projeyi oluştuktan sonra size sunarız projesi.
Tamam. Hay hay.
Sonra.
Aile sistemiyle birlikte de çok da güzel şeyler yaşatılabileceğini ben de bir eğitmen arkadaşı olarak destek vereceğim kendisine.
Tamam.
Sanırım daha güzel ileriki günlerde başkanımıza öncelikle sunarak ve sizlere de ulaşmasını sağlayarak en azından bir projemizi sizlerle paylaşmayı bizler de çok isteriz.
Tamam.
Hepimiz Yalovalı ve Yalova'ya destek olan insanlar olarak, ilerlemesini isteyen insanlar olarak. STK'ların olmasındaki en büyük amaç biliyorsunuz ki kanunda yapılmayan ya da yapılması gündeme gelmeyen şeyleri biz STK'lar olarak üstlendik.
Tabii tabii.
Bu konuda da sizlerin en çok yanınızda bizler olmak istiyoruz. Ki derneğimiz de sanırım Yalova'da çok başarılı bir dernek.
Her zaman.
Yani zaten azız. Ben bu konuda